Şimdi kadın istihdamını da biraz tabii değerlendireceğiz. Emine Erdem, KAGİDER Başkanı karşımda. Merhabalar Emine Hanım.
Merhaba, merhaba efendim Zeliha Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler de umarım iyisinizdir.
Sağ olun efendim, çok teşekkürler.
Az önce Berat Bey'in de ifade ettiği gibi sadece Türkiye'de değil dünyada da özellikle bu pandemide kadınlar çok etkilendi. Çünkü az önce Berat Bey de söyledi. Hizmet sektöründe yoğunluklu kadın nüfusu mevcut maalesef. Daha diğer sektörlere yayılamadık henüz, öyle gözüküyor.
Evet.
Şimdi kadınlar arasındaki bu işsizlik meselesi pandemi sonrası da herhalde kanayan yaralardan biri olmaya devam edecek. Sizce ne yapmalı?
Efendim son duruma baktığınız zaman hakikaten sıkıntılı. Hatta dediğiniz gibi hizmet sektöründe bu TÜİK'in son rakamları, özellikle Mart 2021 sonuçlarını gösteren iş gücü istatistikleri yayınlandı. Yaklaşık 32 milyon olan çalışma yaşındaki kadının 8 milyon 463 bini istihdamda, yani %26,4'ü çalışıyor. Gerisinde bir sıkıntı var. İş arayanlarla birlikte kadınların iş gücüne katılımlarına baktığınız zaman çalışma yaşında olan kadınların %31,4'ü iş gücünde ve az önce de belirtildiği gibi hizmet sektöründe bu dönemde 27 bin düşüş yaşanıyor ama bunun 24 bini maalesef kadın istihdamından bir düşüş. Dolayısıyla en çok pandemi kadını etkiledi diyebiliriz. Özellikle kadınların her fırsatta ekonomiye kazandırılmalı, ekonomik kazanımlarını korunmalı ve geliştirilmeli dediğimiz noktada işte bu sıkıntılı bir pozisyona girmiş durumda kadın pandemi döneminde. Tabii aslında kadın ekonomik gücü arttıkça da Zeliha Hanım sosyal ve siyasi konumu da aslında güçlenecek. Hepsi birbirinin kaldıraç gücü. Neler yapılmalı dediğiniz zaman da aslında bütün bunu geniş yelpazeden bakmalı ve atılması gereken ilk adım cinsiyet ayrımcılığını destekleyen ön yargılı kültürlerle mücadele etmekten geliyor. Şimdi toplumda erkeği hayatın merkezine koyan, kadınların asıl sorumluluğunun çocuk, yaşlı bakımı gören gibi gören kültürel değerler işte kadının ekonomiye katılımında, hatta girişimci olmasının en büyük engellerinden birisi. Dolayısıyla toplumsal cinsiyet eşitliğini, kültürünü özellikle benimsemiş, özümsemiş bireyler yetiştirilmesi gerekiyor ülkemizde ki bu bakış açısı değişsin. Aynı zamanda özellikle de iş dünyasında toplumsal cinsiyet eşitliğini destekleyen, kadınlara eşit olarak ve eşit fırsatlar sunan bir iş kültürü diyelim yerleşirse işte o zaman toplumsal algı da değişecek. Kadın erkek eşit bir şekilde ekonomiye katılacak. Tabii ne olabilir çözümü dediğiniz zaman yine sorunuzun bir cevabı da kadın istihdamının her şekilde her sektörde artması için tabii ki sosyal politikaların değişmesi lazım.
Özellikle çocuk yaşlı bakım hizmetinin desteklenmesi kesinlikle yaygınlaştırmalı. Özellikle iş yerlerinde kreş ve süt odalarının oluşturulması gerekiyor. Fırsat eşitliğinin sağlanması için bu tip yapılanmalar çok önemli. Kadınlara artı bir değer verecektir. Unutmamamız lazım ki Zeliha Hanım, kadınların ekonomiye sağlayacağı katkı ve ortaya çıkaracakları bu yeni dünyada ortaya çıkartacakları rol vazgeçilmez. Ve özellikle de şurada da bir vurgu yapmak istiyorum. Kadınların bu süreçte mutlaka dijitalleşmesi, teknolojiye ve STEM alanlarına daha çok etkin katılmalarını teşvik edici önlemler alınması ve biz de KAGİDER olarak bunun özellikle de teknolojide kadının daha fazla olması ve dijitalleşmeyi kullanılması konusunda mentörlük ve çalışmaları da bu bağlamda yapıyoruz.
Bu dönemde özellikle pandemide biliyorsunuz çocuklarımız okula gitmedi, online eğitimle devam ediyorlar. Dolayısıyla kadının biraz daha evde olma olasılığının arttığı bir dönemden geçiyoruz, devam da ediyor. Bununla ilgili ne gibi çalışma yapılabilirdi acaba?
Aslında bu çoklu bir çalışma. Özellikle de iş yaşamında ve istihdamda kadına yarı yarıya pay düşmemesi ve özellikle de demin de size vurguladığım gibi bu toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin sonuçlarından biri. Dolayısıyla hem aile yaşamında hem iş yaşamında bu eşitsizliklerin ortadan kaldırılması şart Zeliha Hanım. Ve özellikle de bu Covid etkisinden korunmak ve kadın girişimciliğini geliştirmek çok önemli. Bunda çeşitli önlemler alınması lazım. Mesela hibe ve destek noktasında, teşvik programlarının acilen uygulanması noktasında kadınlar için bir pozitif ayrımcılık yapılması ve Covid etkisinden kadınların hem girişimcilikte hem istihdamda ekonomiye dahil olmaları için kadınların bu konuda daha çok korunması gerekiyor. Bunların önlerindeki engellerin kaldırılması şart ve demin de ifade ettiğim gibi kadının bilim teknolojide daha çok varlık göstermesi ve cinsiyet ayrımcılığını destekleyen özellikle toplumsalda kültürel ön yargılarla mücadele edilmesi şart. Mesela örneğin şunu da söylemek isterim. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin ilkokul öncesinden hazırlık sınıflarından başlayarak müfredata dahil edilmesi lazım. Bu uzun soluklu bir mücadele ama şimdiden başlansa yarın çok daha farklı oluruz diye düşünüyorum.
Emine Hanım, çok teşekkür ediyorum. Umuyorum önümüzdeki süreçte bu Covid sonrası kadının istihdama katılımını yaygınlaştırırız ama çok uzun zamandır zaten bu konu.